Merhaba arkadaşlar, orijinal kataloğu paylaştığımız kanalımıza hoş geldiniz. Gelin hep birlikte 18 Ekim Salı BİM Aktüel Haftanın Önerileri kataloğuna bakalım. İçim tam yağlı beyaz peynir yarım kilo 38,5 lira. Sek 1 litre yarım yağlı süt 15,5 lira. 2 adet 180 gram Pınar tam yağlı taze peynir 39,5 lira. Sek labne 180 gram 15,5 lira. Seyidoğlu çilek ve vişne reçeli 200 gram 8,5 lira. Fiskobirlik süzme çiçek balı 850 gram 69,5 lira. 3 köşem çedarlı üçgen peynir 200 gram 21,5 lira. Bahçıvan rende mozzarella ve çedarlı peynir 150 gram 26,5 lira. Cem garnitür 560 gram 16,5 lira. Cem bezelye 830 gram 17,5 lira. 3 adet 225 gram Coco Pops çikolatalı mısır ve buğday gevreği 34,5 lira. Boltat hindi fileto 120 gram 19,5 lira. Tat marka etli nohut ve etli kuru fasulye 200 gram 19,5 lira. Yayla acı, tatlı, ekşi salata mixleri 120 gram 12,5 lira. Indomie bardak noodle tavuk ve köri 60 gram 9 lira. Balık Dünyası Norveç balığı kapelin temizlenmiş yarım kilo 29,5 lira. Banvit dondurulmuş piliç baget 24,5 lira. Noodle çeşitleri 3,5 lira. Dardanel sardalya 125 gram 12,5 lira. Süper Fresh patates kroket 450 gram 17,5 lira. Süper Fresh elma dilimli patates 450 gram 19,5 lira. Kocaman temizlenmiş hamsi 450 gram 29,5 lira. Dardanel fish finger 300 gram 32,5 lira. Pek Food üçgen gurme mantı 400 gram 26,5 lira. Duruçiya 10 adet 8 gram 14,5 lira. Simbat karışık kuru yemiş 400 gram 29,5 lira. Simbat kuru üzüm ve kavrulmuş fındık karışımı 150 gram 19,5 lira. Meray tuzlu kabak çekirdeği 150 gram 18,5 lira. Fiskobirlik kavrulmuş fındık 400 gram 69 lira. Simbat soslu mısır 150 gram 12,5 lira. Simbat soslu cips fıstık 200 gram 14,5 lira. 3 adet Çokoprens kakaolu fındıklı kremalı sandviç bisküvi 81 gram 15 lira. Seyran tuzlu leblebi 300 gram 17,5 lira. Simbat dut kurusu 100 gram 15 lira. Rulokat fındıklı kremalı rulo gofret 170 gram 14,5 lira. 3 adet Nutimat sütlü çikolata kaplı fındıklı kremalı gofret 40 gram 18,5 lira.
Antep fıstıklı sütlü çikolata 30 gram 7,5 lira. Hanımeller fındıklı bisküvi 82 gram 5 lira. Biskolata Nirvana sütlü çikolata kaplı fındık kremalı gofret 100 gram 14,5 lira. Nutimat sütlü çikolata kaplı Antep fıstıklı kremalı gofret 40 gram 8 lira. Fiskobirlik fındık kreması 800 gram 54,5 lira. Miskos Antep fıstıklı çekme helva 240 gram 24,5 lira. Fiskat Fiksiyer fıstıklı krokan 60 gram 8,5 lira. 9 kat fındıklı kremalı şekersiz ince gofret 118 gram 13,5 lira. Milka bademli karamelli çikolata 300 gram 44,5 lira. Mehmet Efendi Türk kahvesi teneke kutu yarım kilo 99 lira. Fındıklı, fıstıklı, cevizli cezerye 300 gram 27,5 lira. Fitil lokum 150 gram 24,5 lira. Cevizli sucuk 200 gram 17,5 lira. Cevizli muska 200 gram 19,5 lira. İzlediğiniz için teşekkürler. Aktüel ürünlerden erken haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.